Nasılsın yüzbaşım?
Sağ olun komutanım.
Kılıç nasılsın? Sağ ol. Rahat. Uzun zaman oldu. Bir türlü denk gelemedik Yörük.
Maalesef öyle oldu komutanım.
Kılıca olanlara üzüldüm. Ama kanları yerde kalmadı.
Kalmadı komutanım.
Savaş bu Yörük. Durup yasımızı tutmak için bile zaman vermiyor bize. Ama biz savaşçıyız. Başka ne yapabiliriz, değil mi?
Evet komutanım.